Bugün Türk hekimleri burada. Sesimizi duyabiliyor musunuz Sayın Bakanım? Sayın Bakanım, bizler medya fenomeni değiliz. Bizler Türk hekimleriyiz. Bizler klavye başında değil, hastalarının başında hizmet veren hekimleriz. Bizlerin sesini duymak zorundasınız. Bir gün herkes gidecek ama bizler burada olacağız. Değerli basın mensupları, kıymetli vatandaşlar, saygıdeğer meslektaşlarım. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu, odalar, sendikalar ve sağlık alanında faaliyet gösteren diğer toplum kuruluşlarını bugün daha önce tüm iletişim araçlarını kullanarak duyuramadığımız sesimizi daha yakından bizzat Sağlık Bakanı'na veya Bakamayana iletmek için buradayız. Sayın Bakan'a bu ülkede sağlık sisteminin temeli olan birinci basamak sağlık hizmetlerinin, aile hekimliğinin nasıl can çekiştiğini anlatmak istiyoruz. Pandemi döneminde canlarını veren meslektaşlarımızı defnettik. Aynı gün çocuklarımıza sarılamadık. Olumsuz koşullarda, savaşın tam ortasında bizler moral ve motivasyon beklerken sizler bize ceza yönetmeliğini reva gördünüz. Bugün buraya ceza yönetmeliğiyle yıl sonunda sözleşmesi feshedilen, yıl boyu sözlü ve fiziksel şiddete maruz kalan, aynı kamu binasında çalışan, güvenlik görevlisinden daha az hak ediş alan, her gün başka bir ülkede insanca hekimlik yapmakla vatanını terk etmemek arasında kalan hekimlerin sesini duyurmak için geldik. Sadece 500 dolara hekimlik yaptırdığınız insanların şimdi burada yüzüne bakar, utanırsınız diye düşündük. Sadece koruyucu sağlık hizmetleriyle ilgili sağlıkta gelişmişlik ölçütlerini tüm Avrupa ülkeleri arasında en kısa sürede en yüksek ivmede yükselten, ancak bütün ülkeler arasında geliri en hızlı azalan hekimler olarak derdimizi anlatmaya geldik. Kaderine terk edilmiş özel binalarda çalışan aile hekimlerinin 3 kat kira artışları neticesinde mahkeme kararı ile 10 yıldır hizmet verdikleri binalardan tahliyelerini konuşmaya geldik. İstanbul burada mısınız? O aile hekimi arkadaşlarımız aile sağlığı merkezlerini terk ettiler mi?
ASM gider ödemelerinde bir yılda sadece %41 zam yapılmışken elektrik, su, akaryakıt, doğalgaz, kömür, kırtasiye, tıbbi sarf gibi giderlerimizin ortalama %100 ile %800 arttığını hatırlatmaya geldik. Doğru mudur arkadaşlar? Aile hekimliği sistemi yürüyor mu? İlerliyor mu? İlk günkü motivasyonunuz duruyor mu? Ama bizler pes etmedik. Bizler Türk hekimleriyiz. Ve şu an tabii ki diplomamızı yırtma noktasına geldik ama şu an diplomamıza sahip çıkma noktasındayız. Her biriniz yanınızda getirdiğiniz şerefli beyaz önlüklerinizi lütfen tekrar sırtınıza geçirin. Sizler medya fenomeni değilsiniz. Sizler palyaço değilsiniz. Sizler şerefli Türk hekimlerisiniz. 15 yılda çıkaramadığınız şiddet yasası sebebiyle sağlıkta şiddet artık toplum tarafından kanıksandı. Ülkenin dört bir yanında sağlıkta şiddetin aynı hızla devam ettiğini hatırlatmaya geldik. Bu ülkenin hasta garantili hastanelerinde değil, hayatını garanti altına alabileceğiniz hekimlere ihtiyacı var. Bunu Sayın Sağlık Bakanı'na hatırlatmaya geldik. Sizin asıl alanınız inşaatlık olabilir, müteahhitlik yapıyor olabilirsiniz, özel hastaneleriniz olabilir. Ancak biz hekimiz, bizim işimiz tedavi etmek, insanların hasta olmasını engellemek. Bir yazı çıkarıp kamu binalarında çalışan aile hekimlerinin sırtına tavan arasının kiremitlerinden kanalizasyona kadar sorumluluk verdiniz. Kendiniz oturduğunuz lüks lojmanlarınızı boyatmayı, çöp poşetlerini bile atmaktan aciz iken aile hekimleri bu binaları boyatmalı diye yazılar çıkardınız. Yanılgınız hep aynı. Bir binayı arkanızda görüyorsunuz. Bir bina var. Sağlık tesisi haline getiren şey tuğlasının, sıvasının kalitesi değil, içindeki hekimlerin kalitesidir. Dilimizi bile konuşamayan, dilimizi bile konuşamayan yabancı uyruklu meslektaşlarımıza teslim ettiğiniz yeni boyanmış binalardaki hizmet kalitesinin çok da yüksek olmadığını hatırlatmaya geldik. Aralık ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel kurulundan geçen düzenlemenin neden apar topar geri çekilip daha iyisini yapacağız vaadiyle tam 7 ay sonra çok daha kötü bir düzenlemeyle tekrar kamuoyunun karşısına.
Tekrar kamuoyu karşısına çıktığımızı, neden söz konusu hekim ve sağlık çalışanlarının hakları olunca meclis iradesinin dahi tanımayacak şekilde bir tutum sergilediğinizi sizlere sormaya geldik Sayın Sağlık Bakanım. Biliyorsunuz bir süredir iş bırakma eylemleri yapıyoruz. Şu an hastalarımızla uğraşmak yerine, şifalı ellerimizle sağlık dağıtmak yerine evlerimizi barklarımızı bıraktık. Size şikayet etmeye geldik Sayın Sağlık Bakanım. O zaman bir kez daha hatırlayalım. Bizler iş bırakıyoruz. Çünkü illerimizde sözleşme fesih komisyonları kuruluyor. Çünkü 40 madde halinde bizlere ceza yönetmeliğini reva gördünüz. Çünkü birçok arkadaşımız yoksulluk sınırının altında hak ediş alıyor. Çünkü son 10 yılda hak edişlerimiz %50'den fazla geriledi. Çünkü düşünce ve fikir hürriyetine hedef alan bir yönetmeliğimiz var. Çünkü onlarca farklı işi aynı gün içerisinde yapmamızı bekliyorsunuz. Çünkü bizler mobbinge maruz kalıyoruz. Çünkü bizler ölüyoruz, yaralanıyoruz. Her gün hakarete uğruyoruz. Çünkü her gün bu ülkenin yetiştirdiği saygıdeğer arkadaşlarımızı yurt dışına uğurluyoruz. Her gün meslektaşlarımızı defnediyoruz. Çünkü her gün sağlık sistemini bilimsellikten uzaklaştırıyorsunuz. Çünkü her gün koruyucu sağlık hizmetlerine ayrılan bütçede payımızı azaltıyorsunuz. Çünkü biz insanı yaşatmak istiyoruz ki devlet yaşasın. Keşke sizin kararmış vicdanlarınızla bu havaya bıraktığımız siyah balonlar kadar kolayca uçup gözden kaybolsa.
Evet arkadaşlar, balonlarımızı uçuruyoruz. Burada bakan nerede? Hekimler burada, bakan nerede?